Bir sabah vardı. Sıradan görünen ama kaderin yazıldığı bir sabah. O gün, bir milletin geleceği bir kişinin omuzlarındaydı. Ya her şey bitecekti ya da yeni bir çağ başlayacaktı. O çadırında sessizce durdu. Üzerine zırh değil, inancını giydi. Çünkü biliyordu ki en güçlü kalkan yürekteki imandı. Atına bindiğinde sadece bir komutan değil, bir milletin umuduydu. Karşısında devasa bir ordu vardı. Sayıca üstün, teçhizatça zengin. Ama o ordusuna döndü. Gözlerinde korku değil, kararlılık vardı. Bir adım attı. O adım sadece ileriye değil, tarihin derinliklerine atılmıştı. Meydan ısındı. Kılıçlar parladı, oklar yağdı. Bu sadece bir savaş değildi. Bu bir varoluş mücadelesiydi. Yürekler çelikten daha sertti. İman, orduları durduracak güçteydi. Düşman büyüktü ama ruh daha büyüktü. O gün Malazgirt'te sadece bir zafer kazanılmadı. Sadece topraklar fethedilmedi. O gün Anadolu'nun kapıları ardına kadar açıldı. Bir milletin kaderi yeniden yazıldı. Bir medeniyetin temeli atıldı. Alp Arslan'ın bir adımı, binlerce yıllık bir hikayenin başlangıcı oldu. Onun cesareti, inancı ve liderliği bugün bile bize ilham veriyor. Unutma, senin de bir adımın kendi tarihini yazabilir. Kendi Malazgirt'ini kazanabilirsin. Geçmişten ders al, geleceğe yürü. İnan, adım at, tarihi yaz. Daha fazla ilham verici hikaye için abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutma.